Merhaba arkadaşlar, Renga Renk kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Alev Alev'in yıldızı Dilan Çiçek Deniz önceki gün sevgilisi Alihan Aloğlu ile Bebek'te görüntülendi. Objektifleri fark eden çiftin utangaç tavırları dikkat çekti. Bir süredir aşk yaşayan Dilan Çiçek Deniz ile Alihan Aloğlu Bebek'te objektiflere takıldı. Görüntülendiklerini fark etmeleriyle ellerini bir anda ayırarak utangaç tavırlar sergileyen Dilan Çiçek Deniz sevgilisiyle bir mağazaya girerek alışverişe koyuldu. Çıkışta muhabirlerle ayaküstü sohbet eden Dilan Çiçek Deniz planlarından bahsetti. Benden bu kadar arkadaşlar. Videonu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı, bildirimleri açmayı, like etmeyi lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.